Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere laptop pil sağlığı yüzdenizi nasıl öğrenirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İşte %90 mı, %80 mi, %50 mi, %40 mı, artık kaçsa. O sırada zaten pil ömrünüzü görebileceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Windows'a geliyoruz arkadaşlar. Buraya komut istemi yazıyoruz. Buradan arkadaşlar yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Yani sağ tık yapıp yapabilirsiniz. Şimdi ben eğer tıklarsam ekran kaydı komple kapanıyor arkadaşlar. Ekran kaydını durduruyorum. Açıp hemen devam ettiriyorum. Açtım arkadaşlar. Siz de aynı ekranla karşılaşacaksınız. Buraya arkadaşlar Power CFG yazıyoruz. Buraya doğru yazmanız önemli arkadaşlar. Power CFG. Bir tane boşluk koyun. Buraya bir çizgi. Enerji. Enter diyoruz arkadaşlar. 60 saniye bekletiyor yani, böyle 60 saniye falan yazıyorsa doğru yazmışsınız demektir. Eğer 60 saniye yazmıyorsa yanlış yazmışsınız demektir arkadaşlar. Şimdi bir dakika bekletiyor. Ben videoyu durdurayım. Yazı gelince devam ettireyim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. 60 saniyemiz geçti. Şimdi burada arkadaşlar C yazıyor. Burada bir link var. Aslında gizli bir link var. Buraya iki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten otomatikmen kendisi seçiyor linki. CTRL C tuşuna basıyoruz. Kopyalıyoruz. Sonrasında Chrome'a geliyoruz arkadaşlar. Kopyaladığımız linki CTRL V yaparak yapıştırıyoruz. Enter yapıyoruz. Kendi bilgisayarınızın raporu çıkıyor arkadaşlar. 60 saniyede yaptığımız rapor. Arkadaşlar buralardan zaten bir şey anlamayacaksınız. Şimdi CTRL F yapıyoruz. Yani Ctrl F. Buraya pil bilgileri yazıyoruz. Bakın burada çıktı. Arkadaşlar bize lazım olan kısım burası. Bunu küçültelim arkadaşlar. Windows'a girin tekrardan. Buraya hesap makinesi yazın. Hesap makinesi lazım olacak çünkü. Arkadaşlar öncelikle şu alttaki sayı yazıyoruz. 57.547. Bölü yapıyoruz arkadaşlar. Üstteki sayı 63.050 eşittir diyoruz arkadaşlar. 0,91 diyor. Çarpı 100 yapın arkadaşlar. Benim pil sağlığı yüzdem %91. Yani gayet iyi. Sizin pil sağlığı yüzdeniz kaç, yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Zaten kanıtlı bir şekilde oldu. Kanıtlı video, her zamanki yaptığım gibi. Abone olursanız ve like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.